Bir insana onu sevdiğini hissettirirsen, onun gözünde senin dışındaki her şey değer kazanır. Öfkenizi sizi seven insanlardan çıkarmayın. Çünkü sevilmek herkese nasip olmuyor. Zamanı yanlıştır bazen kelimelerin, bazen cümlelerin, bazen de sevmelerin. Bazılarının yüreği daracık, ne sevgi sığıyor içine ne de insanlık. İnsanoğlu dünyadan topladıklarını değil, dağıttıklarını alıp gider. Ne verirsen elinle, o gider seninle. Derler ki sevenin yüreği büyük olur. Ama bilmezler ki sevdiğini küçücük bir serçe gibi çırpınır durur. İnsanlar kendi hayatlarını yaşayamadığı için mutsuz, hep birileri mutlu olsun diye koşturmaktan yürekleri yorgun. Seni olduğun gibi seven insan için iyi gün, kötü gün yoktur. Ne zaman yanında olması gerekiyorsa o zaman yanında olur. İnsan önce kendini aydınlatmalı. Kendi karanlığına mahkum olan başkasına aydınlık olamaz. Hayalim küçük bir çocuğa ne kadar seviyorsun dediğinde açıp elini iki yana işte bu kadar derken ki o masum sevgiyi bulmaktı. Sustuğumuz şeyler konuştuklarımızdan daha fazla yıprattı. Eğer seni çocukluğumun bayramlarında tanıyor olsaydım, evinize şeker almaya iki kez gelirdim. Bazı şeylerin telafisi yoktur. İhmal edilmek, ikinci plana atılmak, hevesin kırılması gibi. Hala yağmur yağıyorsa buralara, kuşlar ara sıra olsa da ötüyorsa ve kesmediyse toprak ana verdiklerini tümünden, yüzü suyu hürmetinedir çocukların.
Kül kadar etkisi olmayan insanların kendilerini ateş sanması ne garip. Akıl yanlışlara kapıldı mı doğruları görmez olur. Kim bilir belki de hep güzel baktığımız için insanların gerçek yüzünü göremiyoruz. Güzel bir yüz yaşlanabilir, mükemmel bir vücut değişebilir ama güzel bir ruh daima güzel kalır. Yolu sevgiden geçen herkese sesleniyorum. Lütfen sevginin üzerine basmayın. İnsanı ateş değil kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendisine kör bakar. Neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar. Hevesimi öyle bir kırdılar ki sesi ta çocukluğuma gitti. Kışı sevmem ben, çatısı akan evler, ayakkabısı delik çocuklar ve ocakları yanmayan analar, utanan babalar gelir aklıma. Sevmem ben kışı. Gönül gözüyle gören hiçbir insanı kandıramazsınız. Sizi açık bir kitap gibi okur Mevlana Hazretleri. Ne zaman kırılsam birilerine, sükût nakışlı hırkalar giyiyorum, kıvrılıp da içimin denizlerine. Boş ver nasılsa öleceğiz diyorum, öleceğiz. Her şeye hazırlıklı olmalı insan. Hangi şartlarda imtihan olacağını bilemezsin. İnsanın yanında büyük sözler söyleyenler değil, yürekten sevenler kalır hep. Sana ihtiyacım var dediğiniz kişi niçin diyorsa gelmez. Ne zaman diyorsa gönülsüz gelir, neredesin diyorsa mutlaka gelir. Eğer birileri sizin hakkınızda kötü bir şeyler söylüyorsa, emin olun kendileri hakkında söyleyecek iyi şeyleri yoktur.
Hevesi kırılınca insanın yalnızlığa düşkünlüğü artıyor. Böyle bir çağın insanı olmak, imtihan olarak hepimize yeter. Bazı insanlar gelince, bazı insanlar da gidince güzel. Kimse hayatınızdan gitmesin diye uğraşmayın. Çünkü nasıl gitmek isteyen bir bahane buluyorsa, yanınızda olmak isteyen de bunun bir yolunu bulacaktır elbet. Sevgi, sevdiğin kişilerin mutlu olduğunu gördükçe onların mutluluğu ile mutlu olabilme sanatıdır. Hayat öyle kısa ki tartışmalara, özür dilemelere, kıskançlıklara, hesap sormalara zaman yok. Sadece sevmek için bir an var. Yaşlanmak bir dağa tırmanmaya benzer. Çıktıkça yorgunluğunuz artar, nefesiniz daralır ama görüş açınız genişler. Hiçbir mesafe duanın ulaşamayacağı kadar uzak değildir. Çok şükür Rabbime. Boşuna söylenmemiş, iyiliği yalnız iyiler anlar, kötülüğü ise herkes. Her olay eğitici bir deneyimdir. Bazen hayatlarımızdaki her şeyi çözmemiz gerektiğini sanırız ama gerçekte gereken tek şey o durumdan bir şeyler öğrenmektir. Bin doğru yapsan da bir yanlışını konuşur tanıdığın insanlar. Çok şey istemedik ki biz hayattan. Azıcık vefa sevdiklerimizden, biraz hal hatır dostlarımızdan, bir de huzur en yakınımızdan. Üstünü zaten tamamlıyor sabahlar ve kuşlar. İnsan kırılan kalbi için küsmeyi bulmuş. Bakmış affedemiyor, susmayı bulmuş.
Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun inşallah. Benim yüreği güzel can dostlarım, hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim can dostumsunuz. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama her daim bizlerle kalın inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Ortak parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Rabbim yüreğinizdeki insanlık sevgisini hep artırsın, hiç eksiltmesin. Saygılarımla her şey ama her şey gönlünüzce olsun inşallah. Selametle kalın.